Sihirli kalemle arkadaşlarınızın eline harfler çizdim. Sadece UV ışınlarında görülebiliyor. Bu ışınlarla harflere bakıyorsunuz. Bu harflerle hangi kelimeyi oluşturursunuz? Beraber çalışın.
Benimki A.
İki tane A var.
Benimki de T.
Başka T var mı? Hemen bakın hepiniz.
T, A, T.
İki tane de T var.
Senin de mi T? 2 T.
2 A var hocam.
Ne olabilir?
Atatürk.
Hadi sıralanın o zaman. Yan yana sıralan şöyle.
Ben en son. T. Ben en
Ben de A. 2 A
A, T, A. Ben A değilim. Ben T'yim.
Çünkü sana harf yapmadım.
A kim?
Ne yapmışım sana? O zaman en sona. Doğru sıralandınız mı? Alayım kalemi. Bakıyorum. Şöyle kaldırın ellerinizi. Önce bir hepsi eli kaldırılmışken geri çek onları. Bakıyorum. Herkes söylesin. A. At. Ata. Atat. Atatü. Atatürk. Atatürk. Peki bu ne o zaman?
Gülücük. Evet.
Nedir?
Gülücük ya.
Gülen yüz.
Gülen yüz.
Başı